Hayırlı bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Bütün Çumra'nın bayramını kutlarım. İyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar cümleten.
Hayırlı bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar ağam.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar Çumra.
El salla, el salla, el salla. Kol salla, kol salla. Bir omuz at sağdan sola. Bir omuz at sağdan sola. El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Bir omuz at sağdan sola.